Ben bir yakıt basayım. 4 ister misin? Hain insan.
Sağdan gelmem lazım ama. 4 alırım abi üf. 7.62 var mı? Sana 556 full vereyim.
Yok yok. 30'a 90 benim ya. Oo. Bunlardan baygın yapmamız lazım ama, değil mi?
Abi 4 alabilir miyim?
Ah.
Aynen bayılırız.
Bıraktım.
Bunlar dışarıda.
Barış şurada adam var. Bak sen şimdi baymasın.
Yok içeride.
Dikkat et.
Orada.
O zaman girdik oraya. Aa bak şurada biri var.
Aynen.
Ya bu kadar mı olur?
Bir bakarsa.
Bu kadar mı şanslı olur bir insan ya?
Arap mı diğerleri?
Bilmiyorum ki. Bayağı çalıştı bunlar. Şurada bir hatta iki kişi var orada.
Bence yakın girelim abi. Bak diğer killer de gidiyor. Oo üstüne fişek de atıldı. Hadi bak.
Bunlar bitirdi fight'ı. Biz kaldık.
Tamam.
Hadi gel.
Alır alır.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
O duvarda oynuyor Barış.
Aynen.
Bomba geliyordu.
O zaman arabanın üstünden gidiyorum.
Mumi yanı bir. Aa bunlar oynuyor. Aa. Oha.
Sağ.
Buraya gel.
Çatıya çıktı biri.
Tamam. Biri
Barış helal sana.
Bir baygın.
buraya girdi abi. Çok güzel. Beni bilmiyor ama.
Bana bakıyor çünkü.
Abi onu bayıyorum. Haberi yok,
Allah
Baysana ya.
arkasından çıkacağım.
aşkına kaç vurayım ya?
Sattım da kaçacak abi. Musab yaklaşıyorum ben. Bu ne lan?
Teksin abi, bekle. Bekle aşağıdan gideyim de ben.
Ha! Musab ya. Of. Adamını uyandırıyormuş lan. Bunlar 4 kişi. Öf. Öf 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 öf. Bir
Hala var mı?
tanesi iki altta.
Kaç kişiler şu an?
Cam basıyor diğeri ha. Canı yoktu onun.
Abi mermim yok ya. Biraz bekle.
Ulan baygın aşağı atlamış. Çatıdaki de inmiyor zannediyorum. Halbuki baygına birisi gelmiş ya. Şeyde basketbol yerinde uyandırıyormuş. Ayakları dışarıdaydı biliyor musun? <clears throat> Uyandırmıyorlar sandım.
Sıkıntı yok, halledip çıkıyorum abi. Rahat ol. Alıyorum burayı.
Bunu hiç duymadım ben ya.
Bak şimdi bak izliyorsun abi, temiz. Tamam mı? Şaka yaptım.
Tek var mı Musab?
Ora basacaktın ha. Ben biraz vurmuştum aslında ayakta olana. Oo, fullledin kendini.
Hayır. Yetişme.
Oha göre bak.
Oha.
Nasıl? Geldi. Ya oha ya.
Abi nasıl vuruyorsun ya? Nasıl vuruyorsun ki?
Bende hiç gözükmüyor da.
İkilermiş.
Abi vuramaz ki ya. Gözünü göstermedim ha bir de.
Ah be Musab. İki kişiymiş.
Ya saçma sapan oyun, yemin ediyorum var.
276 vurmuşum ya.
Benim eğimi gördün mü? Ben baygını öldüreceğim. Tak adam çıktı birden ya. Sonradan çevirdim adamı ha.
İki olduğunu bilsem oynardım ha.